Steam'de cüzdan kodu kasma taktiği var mı? Var. Bak müthiş bir taktik abi. Şimdi <clears throat> çok basit bir şey bu. Kariyer.net'e giriyorsun. Orada böyle bir kodlar var, yazılar var. Tıklıyorsun abi birisine. Sana uygun olana giriyorsun. Orada bir ofis gibi bir şey var. Bir yere gidiyorsun. Genellikle böyle 9'da başlayıp 6'da falan çıkıyorsun. Bu herif her gün haftada 5 gün buraya git gel yapıyorsun. Herifler sonra para veriyor sana. Geri zekalılar. Dolandırıyorsun heriflere. Bak %100 çalışıyor bu taktik. Yemin ediyorum. Enayi parası. Çok duyurma bunu daha fark edin. Bu aralar uzaktan yapanlar da var bunları. Çok iyi ya. Stripe EasyCo'dan daha iyi değil mi? Aa bilmiyorum. Ama